Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, insanı sadece beden ve candan ibaret kendisine zannettirmeye çalışan o iblis şeytanından, insanın ruhundan, fıtratını keşfetmeyi sağlayan o ruh ilminden, fücuru ve takvayı ayırt edebilen Furkan, faslı hitap özelliklerini o Rahman olan Efendimiz Allah'ın üflemesiyle bize gelen o ruh ilminden gafil tutmaya çalışan o şeytanın vesveselerinden, kıskançlığından, hasedinden Allah'a sığınırız ve ona lanet olsun. Allah'ın dediği gibi din gününe kadar lanet olsun o şeytana. Bizi bedeni kabul ettirip ruhtan gafil tutan pis şeytandan. Şeytan ruha yani bilincine erişen, idrake erişen halis inananları kesinlikle kandıramayacak. Sadece o ruhtan, o bilinçten, o idrakten habersiz, sadece hayvan gibi canıyla, bedeniyle yaşayanlar. Geçim derdi, korku, yemek, içmek, cinsel ilişkide bulunmak, hayvani özellikler, cansal özellikleriyle kayıtlayan insanı şeytandır. Bizde ruh var. O ruhun nimetine erişenlerden olalım inşallah. Bu kısa girizgahtan sonra yeni bir süreye geçiyoruz inşallah. Evet, Sad suresini bitirdik. Gerçekten Sad suresi, yani her sure güzel de Sad suresi gerçekten başka bir sureydi yani. Çok güzel faydalandık ondan. Allah'a hamdü senalar olsun. Bize bu vahiy, Kur'an ruhunu, ruhu gönderen, Rabbül Alemin olan Allah'a, Vehhab olan Allah'a hamdü senalar olsun. Bizi o kadar çok seviyor ki Efendimiz olan Allah. Bize yardım ediyor işte bakın. Kur'an-ı Kerim, ruh. Bir de bize verdiği ruh. Bilgi, bilgi. O ruh, Kur'an ruhunun bilgisini kendimizdeki idrak, bilinçle buluşturduğumuz zaman bakın ne kadar mükemmel insanlar olacağız. Cennete gitmeyeceğiz de kim gidecek cennete? Allah Teala tabii ki rahmet ederse. Amin. Evet. Araf suresine giriyoruz. Araf suresi biraz uzun bir süre. Nuzul sırasına göre 39. sırada.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Sad. Kur'an-ı Kerim bu kelimelerden yazılmıştır yani. Fazla yorum yapmaya gerek duymuyorum ama araştırmak isteyenler bu harfleri araştırabilir. Hurufu mukatta harflerini. Yani Kur'an-ı Kerim bu tür harflerden yazıldı. Anlayasınız diye. Kitabun unzile ileyke, o kitap ki diyor inzal edildi sana. Fela yekun fi sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil mu'minin. Kitap ki inzal ettik onu sana, indirdik onu sana. Artık göğsünde ondan bir darlık olmasın. Göğsünde darlık olmasın. Kendini rahat hisset. O Kur'an ruhuna kendi ruhunu ver. İlimlen, idrake eriş, felaha ulaş, rahatla. Darlık olmasın sende artık. Artık litunzira bihi, onunla beraber uyar. Başka bir şeyle uyarma. Başka kitaba mitaba gerek yok. Uyaracaksan Kur'an-ı Kerim'den uyaracaksın. Hatırlat, uyar. Ve zikra lil mu'minin. Ve bir uyarıcıdır sadece inananlar için. Uyardığın zaman da o uyarıyı dikkate alacak olanlar o ruhunu bilenlerdir. O ruh bilgisini, idrakini, bilincine erişenler. Kur'an ruhuyla kendi ruhunu buluşturanlar. Fıtratını keşfedenler. Ruhla beraber, ruh yeteneğiyle görmek, duymak, algılamak, akletmek. Bunlar hep ruhtur işte. İşte bu zikri de ancak o ruhun bilen, inananlar elde edecekler. Ettebi'u mâ unzile ileykum. Tabi olun ne inzal edildiyse size. Min Rabbikum, Rabbinizden, Efendinizden. Allah Teala ne dediyse onu yapın. Başka bir şey yapmayın. Ve lâ tettebi'u min dûnihi. Onun yanı sıra şeylere tabi olmayın. Gene geldik aynı mevzulara. Şimdi Kur'an-ı Kerim var. Allah var, Kur'an-ı Kerim var değil mi? Resul Muhammed var. Allah Teala diyor ki tabi olacaksanız sadece buna tabi olun. Başka bir şeye tabi olmayın. Ama bakıyorsunuz insanlara Kur'an'ın dışında kitap yazdılar. Ciltlerce büyüklüklü kitaplar. Oo. Bir de tarikat kurdular. Bir de başlarına şey koydular. Utanmadan da bir de diyor tabi olacaksanız bir de bize tabi olun. Bize tabi olmazsanız şeytana tabi olursunuz. Bak şeytan ne güzel lan, bu şeytan var ya. O kadar başarılı çalışıyor var ya. Yani şeytan bizi Müslüman gibi konuşuyor. Biz onu Müslüman zannediyoruz. Diyor bize ki tabi olacaksanız Bir şeyhe tabi olun, yoksa şeyhiniz şeytan olur. Bunu diyen de şeytan. İşin komediliğini görüyorsunuz ha. Şeytan o kadar pislik bir şey ki. Ondan sonra sana tabi olacağız ne olacak? Ruhumuzu satacağız sana. Sadece can ve beden. Sen yiyeceksin, içeceksin, para kazanacaksın. Ruhun onun. Ruhunu sen kullanmayacaksın yani bilgiyi. Mal gibi yaşa git. Allah Teala ne diyor? Sana indirdiğime tabi olacaksın. Başka bir şeye tabi olmayacaksın. Ki Allah'tan akıllı bunlar da kendi kendilerine yol biçtiler. Bize tabi olun, biz sizi Allah'a ulaştıracağız. Bak kardeşim, Allah Teala kendisi diyor sadece bana tabi olun, başka bir şeye tabi olmayın. Niye kendi kafana göre yol çiziyorsun şeytanla işbirliği yaparak? İşte dünyanın en zavallı insanı nedir biliyor musunuz? Kendisini doğru yolda zanneten ancak şeytanın kucağına oturan gerizekalılardır. Bunlardan içimizde çok. Müslüman alemine bakabilirsiniz. Böyle gerizekalıları görmek için. Aha, tekrar okuyalım onu bak. Ettebi'u mâ unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size ne indirildiyse, inzal edildiyse ona tabi olun. Ve lâ tettebi'u min dûnihi evliyâe. Onun yanı sıra evliyalara tabi olmayın. Bak aha, tam da oturdu. Trink trink. Tam da oturdu. Evliya diyorlar bak. Evliyalar. Allah'ın sevgili kulları. Evliyalar. Oo. Onlara tabi olun. Allah Teala kendisi bizzat bunu diyor. Onun yanı sıra evliyalara tabi olmayın. Evliya dost demektir. Senin dostun Allahu Teala'dır. Seni imtihan eden Allahu Teala'dır. Sana kendi ruhundan üfleyen Allahu Teala'dır. Başkası değildir. Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Onun yarattığı şeyleri gözümüzde abartıp da Allah yanı sıra onların yollarına tabi olmayalım. İsterse Allah'la yanaşsın sana, önemli değil. Allah Teala diyor ki Allah'la kandırıyor seni o şeytan. Şeytan seni kandırmak için elinden geleni yapıyor. Din, iman, para, namus hiçbir şey yok onda. Yeter ki seni kucağına oturttursun da önemli değil. İşte. Neden gelirler yanınıza? Biz çok takvalıyız. Bak kandırma yolları. Çok takvalıyız biz. Bize uy. Allah'a yaklaştıracağız seni. Lan kardeşim ben zaten Allah'a yakınım. Allah bana yakın. Kur'an-ı Kerim'i başla okumaya. Allah Teala ne dediyse onu yapmaya çalış. Muhammed Resul'ün yaptıklarını yap. Kur'an-ı Kerim'i okudu. Nasıl anladı? Bitti. Başka kimseye senin ihtiyacın yok ki. Evliya terimi nasıl çıktı ortaya görüyorsunuz da. Allah Teala evliyalık kurumunu reddediyor. Bizim gelenekçiler evliyaları kabul ediyorlar. Allah'tan akıllıdırlar ya haşa.
Allah Teala öyle bir şey yok. Evliyalık, mevliyalık, velilik kafanıza uydurmayın. Öyle bir şeyleri yok diyor size. Tutturdular evliya. Allah sabır versin, Allah akıl fikir versin bunlara. Şeytan çok güzel oynuyor size. Ama şeytan Kur'an'a uyan inananları kandıramaz. O da bir gerçek. Kalilen mâ tezekkerûn. Ne kadar da az düşünüyorsunuz. İşte aynen öyle. Gerçekten öyle. İnsanlardan çok azı düşünüyor. Çoğu geri zekalı. Aslında akıllı da yani ruh. O ruhu kullanmıyor. Ruh bilgi, bilinç, idrak demektir. O kendinde olan ruh. Göz görmüyor, kulak algılamıyor, kafası çalışmıyor, kalbi mal gibi oldu yani. Bağlandı bir tane evliyeye, tamam kurtaracak onu. Şeytan seni bağladı kendisine kuyruk olarak da senin haberin yok. Aptal. Ne kadar az düşünüyorsunuz. Gerçekten öyle yani. Ne kadar Allah Teala bizi bizden iyi biliyor ya. Kalilen mâ tefekkerûn. Ne de az düşünüyorsunuz. Bıraktınız Allah'ı da başkalarına soktunuz araya, ya onlar sizi kurtaracak, şefaat edecek size, ya cennete koyacak sizi. Püh sizin suratınıza. Yazıklar olsun size ya. Sadakallahul azim.